Evet, kansızlığın tedavisi veya tedavisinin desteklenmesi bitkilerle, fitoterapiyle mümkün müdür? Evet, mümkündür. Yalnız bu meseleyle ilgili bir izaha ihtiyaç var. Bu izah şöyle ki, e, yani kansızlık derken biraz ucu açık bir kelime. Kansızlık hemoglobinin düşüklüğü mü, hematokrit'in mi, trombosit'in mi, demir eksikliği mi, hangi eksiklik? Bunların biz geneline kansızlık, anemi diye tabir edebiliyoruz. Peki demir anemisi, demir içerikli preparatlar veya bitkilerle bunu telafi edebilmek mümkün. Ama hemoglobin hematokrit'i nasıl telafi edebilirsiniz? Burada insan fizyolojisinde emilimi iyileştirerek veya emilimi bozan toksinlerin vücuttan atılımı ile iliğin, dalağın bu konuda vücudun senkronize olarak kan üretim mekanizmasını destekleyebilmeniz elbette ki mümkündür. Mesela keçi boynuzu gerçekten iliğin kan üretim mekanizmasını destekliyor. Dalaktaki şişkinlik için tarihte hep kullanılmış olan bir bitki. Bununla birlikte ısırgan folik asit eksikliğini, demir eksikliğini, demir içerdiği için, folik asit içerdiği için e, bu konuda e, anemiyi gidermeye yardımcı olabiliyor. Kuşburnu, B vitamini kompleks, kompleks birçok vitamin grubu, B grubu vitaminler içerdiği için, C vitamini içerdiği için aneminin giderilmesine ciddi katkı sağlayan bitkiler olabiliyor.